Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda daha önce anlatmış olduğumuz açılarına göre özel üçgenlerin ön çalışma sorularını birlikte çözeceğiz. Birinci sorudan başlıyoruz arkadaşlar. Buradaki x ve y değerlerini bulmamızı istiyor bizden. Bakın burada 30, 60, 90 üçgenimiz var. Şuranın 60 olduğunu hemen yazabiliriz. 30'un karşısı 2 ise 90'ın karşısı hipotenüs 4 olacaktı. 30'un karşısı da şuradaki 2'nin kök 3 katı olacaktı. Bunu kural olarak biliyoruz. Yani cevabımız 2 kök 3'e 4 olmuş oldu. Geldik ikinci sorumuza. Yine 60, 90, burası 30 olacak arkadaşlar. 60'ın karşısını bize vermiş. O zaman ben önce 30'un karşısındaki kenarı bulabilirim. Yani burası 3 olacaktır. Buradan buraya yaparken ne yapıyorduk? Kök 3 ile çarpıyorduk. Tam tersini bulurken kök 3'e bölüyoruz arkadaşlar. X'i 3 olarak bulduk. Hipotenüs de 30'un karşısındaki kenarın 2 katıydı. Yani burası 6 olacaktır. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. 30, 60 var. O zaman buranın 90 olması lazım. Hipotenüs 4 kök 2 ise 30'un karşısındaki kenar hipotenüsün yarısı. Yani 2 kök 2 olmalıdır. 60'ın karşısındaki kenar da şu 30'un karşısındaki kenarın kök 3 katıydı. Bunu kök 3 ile çarptığımızda da 2 kök 6 olarak buluruz. Yani cevabımız 2 kök 2 ile 2 kök 6 oldu. Arkadaşlar dik üçgende 30, 60, 90 sorularını yapabilmek için köklü sayıları iyi bilmek lazım. Burada eksiğimiz varsa mutlaka kapatalım arkadaşlar. Geldik dördüncü sorumuza. Burada 60 var. 60'ın komşu kenarlarına baktığımızda biri diğerinin iki katı arkadaşlar görüyorsunuz. O zaman bu 30, 60, 90 üçgen olmak zorunda. 30 olan şurası, 90 olan burası oluyordu arkadaşlar. O zaman 60'ın karşısı işte burada 30'un karşısındaki kenarın kök 3 katı olacaktır. Yani kök 3 olarak x'i buluruz. Geldik 5. sorumuza. Burada da dik üçgen verilmiş. Hipotenüsü 2K iken buradaki dik kenar K'dır. Yani hipotenüsün yarısı olan bir dik üçgen verilmiş. Dik kenarı hipotenüsün yarısı olan bir dik üçgen verilmiş. O zaman bu 30 60 90 üçgenin ta kendisidir. Alfa burada 30 olmak zorundadır arkadaşlar. Geldik 6. sorumuza. Bir üçgen verilmiş ama dik üçgen olup olmadığını bilmiyoruz. Ama kenarları K, 2K ve kök 3. Demiştik ki 1, ondan sonra kök 3 ve 2 ile orantılı, kenarları bunlarla orantılı bir üçgen verilirse bu verilenler Pisagor'u sağladığından dolayı bu bir dik üçgendir arkadaşlar. Dik üçgen olduğu için de buradaki 2K'nın yarısı şu kenar olduğundan dolayı 30 olan burasıdır, 90 olan burasıdır arkadaşlar. 60 olan da burasıdır. Bakın 30, 60, 90'ı sağlar. Daha önceden de bu özelliğimizi görmüştük. O halde burası 90, alfaya 30 yazıyorum. Teta'yı da 60 olarak buldum. 120 eksi 60'tan 60 olarak cevabı bulmuş oluruz. 7. sorumuza geldik. Burada 90 60 var. Şuradaki açımız 30 derece olacaktır. 90'ın karşısı 3x eksi 2 verilmiş. 30'un karşısı x verilmiş. Ne yapıyorduk? 30'un karşısındaki kenarın 2 katı hipotenüse eşitti. 2x diyorum buraya.
Buradan x'leri sol tarafa, sayıları sağ tarafa gönderirsem x'i 4 olarak buluruz. Geldik 8. sorumuza. Burada 120, tepe açısı 120 olan bir ikizkenar üçgen var. Taban açıları 30, 30 olacaktır. Bu üçgen özelliği neydi? Eşit olan kenarların kök 3 katı bize uzun kenarı veriyordu. 120'nin karşısındaki kenarı veriyordu. Şimdi burada x kök 3 eşittir 9 dersek arkadaşlar her iki tarafı kök 3'e böldüğümde x'i bulabilirim. Şöyle kök 3'leri sadeleştirdim. 9'u kök 3'e böldüğümde 3 kök 3 olarak bulunmuş olur. Ne demiştim? Köklü sayıları iyi bilmek lazım. Yani 9'un burada paydasında kök 3 varsa ne yapıyorduk? Paydayı kökten kurtarmak için paydayı eşleniyle kökün paydanın eşleniyle çarpıyorduk arkadaşlar. Bunları bilmeyen arkadaşım varsa tekrar etsin derim. Şimdi 9 sorumuza geldik. Burada 120 30 verilmiş. O zaman buradaki açımız da 30 olacaktır. Bunun ikizkenar dik üçgen olduğunu görüyoruz. O zaman şurası 6 kök 3'tür. Bu eşit olan kenarın kök 3 katı burayı veriyordu. 6 kök 3'ü biz kök 3 ile çarptığımız zaman ne buluruz? 18 buluruz. Cevabımız burada 18 oluyor arkadaşlar. Geldik 10. sorumuza. Burada 15 verilmiş. Şurası 90 olduğu için şu A açısı 75 olacaktır arkadaşlar. İşte 15'in karşısı verilmişken ben buradaki x'i nasıl bulabilirim? İşte burada bir özel çizim yapacağız. Şu 75'i silelim arkadaşlar tam anlaşılsın diye. Ben A köşesinden şöyle bir uzunluk çiziyorum. Bu uzunluğu çizerken şurası 15 derece olacak şekilde çiziyorum arkadaşlar, tamam mı? 15 derece olacak şekilde bir uzunluk çizdim. Bu iki açının toplamı dış açıyı verir. Yani burası 30 derecedir. Şurası ise 60 derece olmuş oluyor artık. Bakın 30 60 90 üçgenden 30'un karşısı 1 ise 90'ın karşısı 2 olacaktır. Daha sonra 60'ın karşısı da bunun kök 3 katı kök 3 olacaktır. Burada 15 15 bakın ikizkenar bir üçgen söz konusu. O zaman burası da 2 olacaktır. X uzunluğu ne yaptı? 2 artı kök 3 yaptı arkadaşlar. Geldik 11. soruya. ABC üçgeninde açılarımız 15 ve 75 derece olarak bize verilmiş arkadaşlar. O zaman A açısı burada 90 derece olacaktır. Bu üçgenimizin özelliği neydi? Yüksekliği hipotenüsün 4'te 1'ine eşittir. Yani hipotenüs yüksekliğin 4 katına eşittir. 4 kere 4 16 olacaktır. Burada BC uzunluğu 16 olur arkadaşlar. Geldik 12. sorumuza. Burada yine 15, 75, 90 üçgeni var. Bakın şuradaki açım 75 derece olacaktır. Buradaki yüksekliğim hipotenüsün 4'te 1'ine eşittir. <clears throat> Hipotenüsü 4'e bölersem ben 3 kök 6'yı bulurum. Yani x 3 kök 6 olacaktır arkadaşlar.
Geldik 13. sorumuza. Kenarları 5 kök 2 olan, dik kenarları 5 kök 2 olan ikizkenar bir dik üçgen verilmiş. Biz bu durumda ne yapıyorduk? Dik kenarları kök 2 ile çarpıyorduk. 5 kök 2'yi kök 2 ile çarparsak 10 olarak sonucu buluruz. X burada 10'dur. Geldik 14. sorumuza. Yine ikizkenar bir dik üçgenimiz var. Şu açımız da 45 derece. Burada biz 8'i bulurken, hipotenüsü bulurken x'i kök 2 ile çarpıyorduk arkadaşlar. X'i bulmak için her iki tarafı kök 2'ye bölelim. 8 bölü kök 2 buluruz x'i. 8'i kök 2'ye böldüğümde de 4 kök 2'ye eşit olur. Geldik 15. sorumuza. Yine ikizkenar bir dik üçgenimiz var. Şu açımız da 45 derece olacak. Bu 45'lerin karşısındaki kenarların eşit olmasından dolayı burada 2x eksi 6 eşittir x artı 1 olur. X eşittir buradan 7 olarak bulunur. Geldik 16. sorumuza. Alfa beta verilmiş açı olarak ama ABC üçgenin kenarlarına baktığımızda ikizkenar bir üçgen olduğunu görüyoruz. Bu ikizkenar üçgende şu eşit olan kenarlardan bir tanesinin kök 2 katı AC kenarını verdiği için bu 45 45 90 üçgeni olmak zorunda. Yani alfa burada 45 derece, beta burada arkadaşlar 90 derece olacaktır. 90 bölü 45'ten 2 olarak sonucunu buluruz. Geldik 17. sorumuza arkadaşlar. Burada 45 30 var. Bizden x ve y'yi bulmamızı istiyor. 30 60 90 üçgenimizi şöyle belirtelim. 60'ı yazdık. 30'un karşısı 4'ün yarısı 2 olacaktır. 2 ise 60'ın karşısı 2 kök 3 olacaktır arkadaşlar. Daha sonra buradaki sağdaki dik üçgenim 45 45 90 ikizkenar bir dik üçgendir. Buralar 2 2 olacaktır ikizkenarlıktan dolayı. Dik kenarın kök 2 katı da x'i verecektir. 2 kök 2 olacaktır. Yani x 2 kök 2 iken y uzunluğumuz 2 kök 3 artı 2 olarak bulunmuş olur. Geldik 18. sorumuza. <clears throat> Bu üçgenimize yükseklik çizilmiş ve solda ve sağda özel açılı dik üçgenler oluşmuş. Şurası 45 derece olacaktır. Hipotenüs 3 kök 2 olduğu için şu dik kenarlarım 3 3 olur. 60'ın karşısı 3. Buradaki açımız da 30 arkadaşlar. 30'un karşısı 60'ın karşısındaki kenarın kök 3'e bölünmüş hali. Yani burasının kök 3 olması gerekir. 30'un karşısındaki kenar kök 3 ise hipotenüs de bunun iki katıydı. Yani 2 kök 3'tü. Yani x burada 2 kök 3 olacaktır. Y uzunluğunda 3 artı kök 3 olarak bulunacaktır. Geldik 19. sorumuza arkadaşlar. Burada da 120 derecelik bir açı ve bu 120'nin komşu kenarları da 4'e 5 verilmiş.
Bakın burada özel açı yok ama 120'den dolayı şöyle ben 5'i devam ettirirsem sağ tarafta 60 derecelik bir açı oluşacak. Ne yapıyorum? A'dan böyle bir dik iniyorum. Böylece burada özel açılı bir dik üçgen oluşturuyorum. Demek ki arkadaşlar 30, 45, 60 gibi açılar şekilde yoksa bunların bütünlerleri olan 150 olabilir, 135 olabilir, 120 olabilir. Böyle geniş açılı üçgenler varsa kenarı dışa doğru uzatıp diğer köşeden dik çizip bir özel açılı dik üçgen oluşturulabilir. Tamam, 30'un karşısı burada 2, 60'ın karşısı 2 kök 3 olacaktır. Ve ABC üçgeninde Pisagor'u uygulayabilirim. X kare eşittir. Bakın buradaki şu uzunluğum benim 7 birim. Tamam mı? Şuraya 2 bulmuştum arkadaşlar. 7'nin karesi artı 2 kök 3'ün karesi. X kare eşittir 49 artı 12 oluyor. X kare eşittir buradan 61. Yani x eşittir kök 61 olarak bulunur. Kök 61'i şöyle yazalım. Geldik 20. sorumuza. Burada da bakın geniş açılı bir üçgen var ve açımız 135. İçeride bir şey yapamıyoruz. O yüzden ne yapıyorum? Şöyle sola doğru uzatabilirim arkadaşlar ben bunu. Ha, bu arada mesela AB'yi de uzatabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ama bunlardan bir tanesi işlemsel olarak daha basit olacaktır. Ben şansımı buradan deniyorum. Yani BC'yi sola doğru uzattım. A'dan buraya dikimi indim arkadaşlar. Şuradaki açım 45 derece olacak. Yani burada 45, 45, 90 ikizkenar dik üçgen elde ettim. Şuradaki uzunluklarım 1, 1 olmuş oldu. Şuraya H diyelim arkadaşlar. AHC üçgeninde Pisagor'u uygulayalım. 1'in karesi artı 4'ün karesi eşittir x kare olacaktır. Yani şurası bakın arkadaşlar 4 olmuş oldu. Buradan x eşittir kök 17 olarak bulunmuş olur. Evet. Geldik 21. soruya. Yine burada bakın geniş açılı bir üçgen söz konusu. Burada ben BC'yi bu tarafa doğru yine uzatmayı deniyorum. Daha sonra A'dan aşağıya dikiniyorum arkadaşlar. Dikimi indim. Şuradaki açım 30 derece oldu. O zaman buradaki açım da arkadaşlar 60 derece olacaktır. Şimdi 2 kök 3'tü sanırım şuradaki kenarımız. Evet, onu içe doğru yazıyorum. 30'un karşısında olacak bunun yarısı yani kök 3 olacaktır. 60'ın karşısı bunun kök 3 katı yani 3 olacaktır. Şuraya da h dersem bakınız üçgenimizin kenarları şöyle olmuş oldu. A, H, C üçgeninde şurası kök 3. HC uzunluğu da 9 olmuş oldu. Buradan x'i bulmak için Pisagor uyguluyorum. X kare eşittir kök 3'ün karesi artı 9'un karesi. Buradan x kare eşittir 3 artı 9'un karesi ne yapar? 81 yapar. Buradan x kare eşittir kök 84 olarak bulunur. Bunu da kök dışına çıkarmak istiyorsanız 4 çarpı 21 derseniz 2 kök 21 olarak arkadaşlar dışarıya çıkacaktır. 2 kök 21 olur.
Geldik 22. soruya arkadaşlar burada. Bakın 120 derecelik bir açımız var yine. Burada ne yapıyoruz? Ya işte BA'yı şu şekilde uzatacağım arkadaşlar ya da CA'yı şu şekilde uzatacağım. Diyelim ki CA'yı uzattık. Şurası 60 derece görüyorsunuz. B'den şöyle dik çiziyorum o çizdiğim kenarın uzantısına ve 30 60 90 üçgeni oluşturuyorum. 30'un karşısı 4'ün yarısı yani 2 olacaktır şurası. 60'ın karşısı da 2 kök 3 olacaktır arkadaşlar. Şimdi buraya da isterseniz h diyelim. Şimdi H, B, C üçgeninde Pisagor'u uygulayalım. X kare eşittir 2 kök 3'ün karesi artı şuradaki uzunluğumuz da arkadaşlar 4'tür. 4'ün karesi diyorum. X kare eşittir 12 artı 16. Buradan x eşittir kök 28 bulunur ve o da dışarıya 2 kök 7 olarak çıkar. X eşittir 2 kök 7 arkadaşlar. Geldik 23. sorumuza. Burada bakın 45 derece verilmiş. 6 kök 2 var, 2 var arkadaşlar. Bu tarz sorularda da içeriden dik çizmek mümkün. Şu şekilde dik çizebilirsiniz. Buradan yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar dışarıdan da çizmek mümkün. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. A'nın olduğu yerden BC'nin uzantısını çiziyorum. Tabi burada geniş açı gibi verdiği için ben A'dan çizdiğim dik dışarıya düşmüş oldu. Şekle göre arkadaşlar. Şurası da 45 derece olacaktır bakın. 6 kök 2 olduğuna göre hipotenüs. Şurası 6 birim olacak. Şurası 6 birim olduğundan buraya 4 kalıyor. Şu üçgenimde Pisagor'u uygulayabilirim. X kare eşittir 6'nın karesi 6, 4'ün karesi diyorum. X kare eşittir buradan 52 bulunur. Karekökünü aldığımda kök 52'nin 2 kök 13 olarak bulunacaktır. Evet, x buradan 2 kök, şöyle yazamadım, 2 kök 13 bulunmuş oldu. Geldik 24. sorumuza arkadaşlar. Bakın burada 60 derece var. Dediğim gibi yani şuradan AB'yi uzatarak C'den dik inebilirsiniz. Veya burayı uzatarak arkadaşlar BC'yi buradan dik inebilirsiniz. İki türlü olur arkadaşlar ama bunlardan bir tanesi daha kolay oluyor. O yüzden sırayla denemeniz gerekiyor. Artık soru çözdükçe tecrübe kazanırsınız hangisini çizeceğinizi. Burası 30 derece olmuş oluyor artık. Şimdi 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı şuradaki kenarım 2 olması gerekir. Buraya 1 kalmış oluyor. 60'ın karşısı kenar da arkadaşlar şu 2'nin kök 3 katıydı. Yani 2 kök 3 olacak burada. Burada bir Pisagor uyguluyorum. X kare eşittir 1'in karesi artı 2 kök 3'ün karesi. Buradan x kare eşittir 13 bulunur. X eşittir kök 13 olarak bulunmuş olur. Cevabım kök 13'tür arkadaşlar. Evet, bu testimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Bir başka konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.